Bugünkü videomda hadis ve Kur'an çelişkileriyle alakalı, birbirleri arasındaki çelişkilerle alakalı bir video hazırladım. Videoma geçmeden önce şunu çok belirtmek isterim. Şimdi bu konularla ilgili çok sorular soruluyor. Peygamber düşmanlığı vesaire. Hiçbir şekilde peygamber düşmanlığı yapılmıyor. Sadece Allah'ın gönderdiği Kur'an'a uyulması gerektiğinden bahsediliyor. Diye e, bu videomu da izlerken diğer videolarımı da izleyip ondan sonra karar vermenizi ve ondan sonra yorumlarda bulunmanızı tavsiye ediyorum. Ee, önemli olan burada benim anlatmak istediğim sahih olan, yani en güvenilir kaynaklar denilen kaynaklardan e, ki eksiklikleri, çarpıklıkları bildirmek. E, işte deniyor ki sahih hadisler var, sahih olmayan hadisler var. Benim aldığım kaynakların hepsi sahih hadislerden ve ünlü hadis nakledicilerin kitaplarından alınmadır. E, uyduruk hadisleri burada sizlere anlatmıyorum. E, buna çok dikkat ediniz lütfen. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi seksen ikinci ayette Kur'an'ı iyice düşünmüyorlar mı? Eğer o Allah'tan başkasının katından olsaydı elbette içinde birçok çelişki bulacaklardı. Burada Kur'an-ı Kerim kendini çelişkisiz olarak nitelendirirken daha önceki videolarımda da bu videolarımda da çelişkiler içerisi dolu olan e, hadislerden bahsettim. Bir tane bile çelişki olması güvenilir kaynağını zedelemiş olacaktır ki Kur'an-ı Kerim e, bunların hepsinin üzerinde münezzehtir. Bunlardan çok farklıdır. Bir hadis kitabı değildir, insan yaratımı değildir. Tamamıyla Allah katından indirilmiş tertemiz bir kitaptır. Suresi on birinci ayette onun benzeri gibi hiçbir şey yoktur denilirken e, hadiste aynen şu şekilde geçmektedir. Allah ahirette peygamberlere kimliğini kanıtlamak için bacağını açıp baldırını gösterir. Bu hadisin hangi kitaplarda geçtiğine iyice dikkat edin. Hadis kitaplarının en doğrusu olarak gösterilen ki e, hadis savunucularının da e, Müslim ve Buhari'de e, kitaplarında geçen hadisleri inkar edenlerin kafir olduğunu belirtmesi acaba bu e, hadisle nasıl bağdaşacaktır? Çok merak ediyorum. İhlas suresi e, dördüncü ayette ve hiçbir şey onun dengi değildir denmiştir. Hadiste aynen şu şekilde geçmektedir. Allah benimle görüştü, el sıkıştı. Elini iki omzumun arasına koydu. Öyle ki parmaklarının soğukluğunu iki göğsüm arasında hissettim.
Bu da Hanbel'de geçen e, ilginç bir hadistir. Burada Allah şekilciliğe büründürülmüş bir şekil verilmiş. Yani şöyle düşünülürse aslında e, pagan inanışlarının tanrıları gibi insanlaştırılmış ama Kur'an öyle demiyor. Hiçbir şey onun dengi ve benzeri değildir deniliyor. E, burada lütfen e, bu hadisleri sorgulayarak düşünelim. Yine aynı şekilde Kur'an'da geçmeyen e, mesela Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayette dinde zorlama yoktur denilirken hatta genel manada da e, bütün cezanın Allah tarafından verileceği belirtilmişken kullarına e, din hadiste aynı şu şekilde geçmektedir. Dinini değiştireni öldürün. Allah'ın hükmünü hadisle aşmaya çalışanlar maalesef e, kayba uğrayacaklardır. Maalesef e, onların Müslümanlığı da sorgulanmalıdır. E, ve bugünkü dinde referans veren bazı e, örgütlerin yaptığı katliamlar da maalesef e, bu türlü hadislerle olmuşlardır. Allah onları inşallah doğru yola eriştirir. E, lütfen bu hadisleri biraz daha sorgulayıp düşünelim. Necm suresi otuz sekizinci ayette doğrusu hiçbir günahkar bir başkasının günah yükünü yüklenemez şeklinde buyrulurken ölü ailesinin kendisini için ağlamasından dolayı azaba uğratılır. E, bu da Buhari'nin e, cemizinde geçen e, yine bir hadistir. Ne akla ne Kur'an'ın genel manasına da uyan bir hadis e, olmadığı açıktır. Kur'an'da mirasla ilgili e, Maide suresi e, yüz altıncı ayette şöyle geçer. Ey iman edenler! Herhangi birinize ölüm gelip çattığında vasiyet zamanı aranızda tanıklık şöyle olsun. Kendinizden adalet sahibi iki kişi yahut yolculuk etmekte iken ölüm musibeti başınıza geldiyse sizin dışınızda iki kişi. Ee, hadiste nasıl geçiyor? Varis için vasiyet yoktur şeklinde en sahih hadislerden biridir. Şimdi en büyük azaplar ressamlara gösterilmiştir maalesef. Gerçekten Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında kalanı ise dilediği kişi için bağışlar. Cehennemde en şiddetli azaba uğratılacak kişiler ressamlardır şeklinde bir hadis vardır. Bu da mantığı biraz aşmaktadır. Altın takılıp ipek giyilebilir mi? Ee, Kur'an direkt olarak bunların giyilip giyilmeyeceğiyle alakalı bir şey demez ama e, De ki Allah'ın kulları için çıkarttığı süsü, temiz rızıkları kim hara, haram etti? De ki bunlar dünya hayatında iman edenler içindir. Kıyamet gününde ise yalnızca onlarındır. Bilen bir topluluk için ayetleri böyle detaylı anlatırız. Araf suresi otuz ikinci ayet aynı bu şekilde derken hadiste altın ve ipek ümmetimin kadınlarına helal, erkeklerine ise haramdır şeklinde bir hadis vardır. Peygamberimizin zalimliğiyle alakalı olarak da bir e, yine hadis geçmektedir. E, Kur'an şöyle buyuruyor Enbiya suresi yüz yedinci ayette seni alemlere yalnızca rahmet olarak gönderdik derken e, bir hadiste Ukeyne ve Ukeyle kabilelerinden bir grup Medine'ye gelerek Müslüman oldular. Medine'nin havası onlara dokununca peygamber onlara deve sidiği içmelerini öğütledi. Adamlar develeri dağıttılar ve çobanı da öldürdüler. Peygamber onları yakalattı, ellerini ayaklarını kesti, gözlerini oydu, çölde susuz ölüme terk etti. Biz onlara su vermek isteyince peygamber bizi engelledi. Şimdi alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin bu kadar gaddar ve zalim bir şekilde e, gösterilmesi bence peygamberimize hakarettir. E, bunun da e, mantık çerçevesine sığmadığı e, aşikardır. Görüşmek üzere. Kendinize hoşça davranın. Kur'ansız kalmayın.